Korku haritası değil.
Tamam sus. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Parkur haritası oynayacağız.
Parkur haritası oynayacağız. Ben oynamaya çalıştım ama oynayamadım.
Evet.
Adamın Twitter hesabı falan yazıyor burada. Gerson Gamer. Benim bir tane korku oyunu vardı.
Şunu açamadım.
Burada var ya kapı buton.
He, aç.
Ben tamam.
Ben butonu neden göremiyorum?
Ben görebiliyorum.
He, gri.
Gri mi o? Renk körü. Gel hadi.
Ya gerizekalı mısın?
Ne?
Salak salak kapatıyor. Yanarız lan biz burada. Kes.
O ses. Demin ben baktım videoya girmeden önce. Lan öldüm.
Aa, düştüm.
Hayatta kalmayı
Salak. Kapama şu kapıyı ya. Kendi kapanıyor.
Tamam, açtım ben. Al.
Ya tam gireceğim kapanıyor ya.
Allah'ım çok Oğlum kapıyı kırabiliriz. Öyleyiz inşallah. Lan ne vuruyorsun?
Gel burayı kıralım.
Ne var?
Dışarı çıkarız buradan.
Sen açsana şu kapıyı.
Dur. Ya Allah'ım.
Ya çok
Ya ay, ay, aç lan kapıyı.
bekle.
Lan!
Oğlum ya bu ne? Çok zor yapılıyor. Bekle.
Allah! Ben buradan kaçacağım. Uğur çabuk gel.
Ne? Ne var? Ne var ki?
Gelince görürüz.
Ne var? Hiçbir şey yok.
Back to game. Ne yapıyorsun lan? Ya girmiyor ya benimki sonra. Dur sakın çıkma.
Sena beklesene bir.
Arkadaşlar çoğu şeyi kaçırabiliriz.
Sena bekle.
Neden çıkıyor Nur?
Bir şeye bak.
Lan. Evet arkadaşlar girdik. Sonunda lan. Şükür. Zırhımı
Videoda
Atas ben understand
Oha, çocuk hile yapıyor.
Kim?
Sen.
Tabii oğlum, ne sandın?
Onu yapma Sena.
<laughs>
Yapsana. Göreceksin sen şimdi. Hoppala. Yapmasana ya. Oha, sen nereye? Yapma. İkinci parkur nasıl?
Ben geçiyorum bile.
Nasıl bir parkur ya?
Çok güzel. Uğur gerçekten korku haritası. Ananın patlıyor.
Ne korku haritası ya? Yalan atma.
Gerizekalı mısın? Patladı.
Patladı da patladı.
Pusu kurmuşlar lan buraya.
Ne var? Ne pusu?
Uğur göreceksin oğlum sen.
Korku map'i mi?
<laughs> Uğur sıçıyorum şu an aldım. Uğur lan buradan çıkış da yok ananın. Çabuk kır kır oğlum.
Map'i bitirmişimdir. 08. Ne var?
Patlayacak şimdi her yer. Kaç ananın.
Oğlum!
Uğur da durmadan ölüyor.
Sen sakın aşağı gitme. Tuzak yapmış kesin.
Ağlıyor. <laughs> Uğur kaldım.
Vallahi mi?
Ben öleceğim.
Evet. İnsanları gıcık etmeye çalışıyorum.
Lan!
Ne oldu?
Şu an çok kötü bir şey yaptım. Uğur bekle lan. Ben de oradan çıkıyorum. Hilemi bulmuş gerizek.
Sena. Sena.
Lan mal oradan gitmiyorum ki ben buradan çıkıyorum.
Sena hangisi ki Uğur'un?
Ay üf, benim yerime gelmiş.
Ben bu Uğur'lu da diyorum.
Ben ona gittim. Gel.
Oo, yarabbim beni. Doğru.
Sarp ben buna gittim.
Hangisi?
Şu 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 şu.
Sen öldürsen söyle.
Gel.
Öldün mü? Ölmedim.
Gel bak cehenneme götüreyim seni gel.
Oğlum.
Uğur dikkat et.
Ne bak
Dikkat et, karşıda duvar var.
Çok kolay lan bu parkın yapımı.
Ya öldüm işte ya.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum şu an.
Tamam.
İniyorum aşağı. Anahtar.
Uğur'da.
Kapının üstünde.
Ha, kapının üstündeymiş.
Şuna ben yapıyorum ve yaptım. Yaptım lan. Hiçbir tarafı sana bak. Sana eğilerek git. Ne yazıyor?
Ben orada değilim ki dost.
Neredesin?
Ben neler yapıyorum neler.
Hile yapacaksın.
Yo aslında pek sayılmaz. Arkadaşlar kaçız çaktırmayın.
Ya sen.
Uğur selam baby. Aç lan kapıyı.
Onu bilmiyorum ben nasıl açacağını.
Uğur of sen bunları görmemişsin Allah.
Nasıl açacağım?
Oğlum aç lan kapıyı.
Nasıl açacağını da bilmiyorum ben.
Aç oğlum kapıyı.
Burada da yok. Kırıyorum ben.
Çıkacaksın o kapıdan. Uğur hilelere bak.
Ne var yazıyor.
Dünyanın sonu lan.
Sana oku atsana be. Bir şey yapayım.
Hı anlıyorum.
Sana bak, sana bir şey göstereceğim. Vallahi yapacağım. Bak yemin ediyorum.
Kapıyı açamadı. Koşuyor.
Ne var lan orada? Ne oluyor?
Diamondlara gel.
Domuz
Lan sıkıştım ben buraya kırılmaz şeyle. Aldım ki chest'tekileri. Uğur aç lan kapıyı. Benimkini aç.
Oha! Orada bitmiş ki lan. Tamam şalter var, ben de bir tane sesi buldum.
Ya onu demiyorum, yanında blok var, aç onunla.
Sana ben de şalter var açarım.
Ya kapıyı aç.
Tam açmaya geliyorum gerizekalı. Şalter var diyorum sana.
<laughs> Tamam be. Açtın mı?
Açıyorum.
Daralık getiriyorum burada.
Bak işte. Lan ne oluyor?
Uğur kapımı aç.
Açmaya geliyorum. Tamam şalter var.
Oh. Zombiler açık mı?
Evet. Bitti bu arada.
Şu blokları.
Video bitti. Ben unutmayın ben.
Ev yapacağım ben bunlara.
Videoda mısın acaba?
Evet.
Kaç dakika olmuş video?
Uğur ne yapıyorsun lan? Gaklıyor.
<laughs> Kaç dakika olmuş video canım?
9 dakika ve enderman var ve şu an sıçıyorum.
<laughs> Bombalama. Oha, Enderman var ya.
Geri zekalı. Ben kendimi kapattım buraya.
Ya sana
Uğur. <laughs> Arkadaşlar böyle geçecek, sonra size açacağım.
çık.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı,
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
like atmayı ve paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bizden bir istediğiniz olursa her an yanınızdayız. Minecraft ya da diğer şeyler olabilir. İyi seyirler. Mucuk mucuk.